Bugün PKK'nın biz kendimizi feshettik bildirisi ne demek? Bunu biz bir referans kabul edebilir miyiz? İnanmalı mıyız yani? Toplum buna inanmalı mı?
İşte geçmişten gelen tecrübelerle insanlar tedirgin yaklaşıyor. Örgütün açıklamasında iki kritik cümle var. Yani dikkat çekici cümle var. Bir, pkk adına faaliyetlerin sonlandırıldığını söylüyorlar. İkincisi, 3.
Evet.
Dünya Savaşı'nda Orta Doğu'da yaşanan güncel gelişmeler Kürt-Türk ilişkilerinin yeniden düzenlenmesini kaçınılmaz kılmaktadır diye bir çıkışı var. Şimdi burada PKK'nın adına faaliyetlerin sonlandırılması yine bazı yerlerde kafa karışıklığı oluşturabilir. Çünkü PKK'nın uzantıları var. Ama şöyle, hükümetin adına yapılan ilk açıklama Ömer Çelik bunu pkk ve uzantıları hepsinin silah bırakması gerektiğini ve sürecin bu şekilde ilerlemesi gerektiğini direkt vurguladı.
Peki Faruk Önalan'a göre bu bildiriyle pkk mı silah bıraktı? Yoksa onun işte fraksiyonları PJAK, YPG, ne bileyim HBDH, TAK, YPJ mi? Yani bu bir tamam hani PKK'ya silah bıraktırdık ama işte PJAK devam edecek, TAK devam edecek mi?
Şimdi pkk kendi tabanını da biraz bu sürece alıştırmak için bu tür cümleler kullanabilir. Ama işin sonunda silah bırakmaya mecbur kalacaklar. Çünkü oluşan siyasi konjonktür de bunu gerektiriyor. Yani dünyada Trump'ın gelmesi, Orta Doğu'daki gelişmeler, Suriye'deki gelişmeler, Ahmet Al-Şera yönetimi, hem Şam yönetimi hem de Ankara bu konuda kesin çizgilerini iletmiş durumda.